İstanbul'da çocukların çok tutkulu, böyle hayatını peşine sürükleyebilecekleri bir futbol aşkı var. İnsanlar bir gün, gönlüyle, tutkuyla futbola bağlanmış durumdalar. Bu büyük bir nimet. Bu çok uzun yıllar çok dekadans görüldü. Bu çok uzun yıllar aşağılandı. Bu kötü bir şeymiş gibi düşünüldü. Bugün çocukları bilgisayar başından kaldıramıyoruz. Çocukların en ufak el becerilerini, denge problemlerini, vücut gelişimlerini sağlayamıyoruz. Ve bütün bunların arasında biz aslında kentteki bu kadar yüksek futbol tutkusunu, spor tutkusunu bir sağlıklı yaşam meselesi haline getiremiyoruz. Çünkü çoğunlukla yine onu söyleyeyim, İdarelerin gençlik spor müdürlükleri, bunlar bazen ilçe belediyeleri, bazen büyükşehir belediyeleri, bazen bakanlıklar spor kulüplerine bir çeşit yük gözüyle bakıyorlar. Bunun tamamının ne anlama geldiğini ve istesem bile aslında bir yerde teknik olarak o kadar kolay olmayacağının farkına varamıyorlar. Biz Fatih Belediyesi'ni yöneteceğimiz zaman arkadaşlar çok net altını çizerek söylüyorum. Spor kulüplerine destek zaten doğallığıyla ve geliştirilmesi gereken bir konudur. Ve biliyoruz ki yaz günü geldiğinde çalışan aileler ve diğer koşullardan ötürü yaz okulu meselesi bu çocukların temel ihtiyacı. Spor kulüplerimize emanet edeceğiz ve yaz okulu ücretlerini biz karşılayacağız. Bu spor kulüplerine hem bir gelir olacak hem de çocukları yaz okulu programında sporla buluşturmuş ve iki kurumu da hareket edebilir hale getirmiş olacağız. Çocuklar da sahipsizlikten kurtaracak. Bu en önemli konu. Bunun bir an önce başlaması için seçimin bir an önce geçmesini ve bir an önce yönetimi almayı umuyoruz.